Evet. Arkadaşlar günaydın hepinize. Bugün yirmi altı Şubat iki bin yirmi dört saat sıfır sekiz otuz üç ya da otuz dört dersek aşağı yukarı yirmi dört dakika sonra elli yedi. Yani hedefimiz yine saat en geç dokuzda programı bitirmek. Gündemin önemli konularıyla başlayacağız ama başka taraflara da gideceğiz. Birazcık gitmeliyiz de. Ee, size tanıtmak istediğim bir tane kitap var. Onu da söyleyeceğim. Hafta sonu Ankara'daydım. Bizim Yapay Zeka Politikaları Derneği var bildiğiniz gibi A I P A. Onun ikinci genel kurulu yapıldı. Son derece genç arkadaşlar. Böyle yaş ortalaması hani otuzun altı desem herhalde mübalağa yapmış olmam. Ee, öyle bir grup. Bir Anıtkabir ziyareti yaptık. Ee, atamızın huzurunda saygı duruşunda bulunduk. Çelenk koyduk. Ondan sonra geldik genel kurulu yaptık. Yeni yönetim kurulu seçildi. Ben e, danışma kurulundaydım. Yine danışma kurulunda devam ettim. Tabii ki e, fiilen hani çalışabilecek bir hani mesafe ve zaman gerekiyor. Mesafeden kasıt hani Ankara'da olmanın bir avantajı tabii ki var e, birçok toplantıda ama çoğu şey dijital ortamda yapılıyor. E, belki dernekler arası yakınlaşma çerçevesinde e, önemli bir e, inisiyatif de olabilir ama ikinci yıl olmasına rağmen mesela bu sene yapacağı e, Mayıs ayında büyük bir e, yapay zeka konferansı var. Onun üçüncüsünü yapıyor herhalde. İlk ikisinde bayağı bir izleyici kesimi olmuştu online. Bu sefer hibrit olacak. Yabancı ağırlıklı olacak. Neyse, onun da zamanı geldiği zaman sizlerle paylaşacağım. Hem e, esnasında hem bir süre sonra onlar derlenip YouTube'a yükleniyor. Sonrasında izlemenizde büyük fayda var. Yani e, sistemin, e, olayın en önemli e, oyuncularını davet ediyorlar. E, tabii kendim ayırarak söylemiyorum. Davet ediyoruz diyeyim. Hani fiilen e, katkı anlamında. Şimdi güncel iki üç tane önemli konu var. Bir tanesi diyor ki I M F küresel e, ekonomi yumuşak inişe geçti. Çok güzel, yumuşak inişte ama riskler hala devam ediyor. Yani artık volatilite sarsıntıdan sonra ekonomi varmak istediği bir yere doğru indi. Ve bundan sonrasında artık farklı şeyler yapacağız diyor. Hani enflasyonu düşürmek için önlemler, faiz artışları vesaire, bunlar yavaşladı. Şu an için ekonomiyi biraz ivmelendirmemiz gerekiyor ama yapacağımız her hareket farklı riskler de içeriyor diyor. Sonra yine I M F sitesinde dikkatimi çeken bir şey oldu. Şili ile ilgili bir haber var. Şili ekonomisini daha dinamik, daha yeşil ve daha kapsayıcı yapmak. Yani buradan da ben şunu görüyorum. İşte tabii uzun bir zaman boyutu içerisinde bu şeyleri, haberleri izlerseniz karşınıza şöyle bir şey çıkıyor. Yani bugün Şili'yi söylüyor, yarın bir başka ülkeyi söyleyecek, Brezilya'yı söyleyecek, Arjantin'i söyleyecek, oradan Afrika'ya geçecek filan. Niçin?
Yani bir şekilde ev ödevi veriyor. Hani bakın mesela sınıfta birine aferin çok iyi çalıştın diyorsun. Bana haftaya bu konuyu hazırlan gel diyorsun. Sınıftaki herkes de durumdan bir vazife çıkarıyor kendine. Onlar da hani ben de böyle bir aferin alayım, ben de bu şekilde bir çalışma yapayım diyebiliyor. Onun gibi e, ülkeler de birbirlerine bir neticede onlar da insanlar tarafından yönetiliyorlar ve ülkeler de birbirlerini bazen kıskanabiliyorlar. E, ben de yapabilirim diyor, o yapabiliyorsa. Bu ödevlere iyi bakmak lazım. Ödevlerin karşıtı olan görüşler de var. E, bir taraftan bize yeşil diyorsunuz. E, diğer taraftan savaş, tüfek, tank, top, füze, hava kirleniyor. E, binlerce defa atom bombası denemesi yaptınız. Yerin ne altı kaldı ne üstü kaldı. Şimdi kutuplara girdiniz filan. Ben yapmıyorum da diyebilirsiniz ama bu sistemi, bu düzeni koyan güçler ne diyor? Arkadaşlar diyor, Avrupa Yeşil Mutabakatı vardır, sınırda karbon düzenlemesi vardır. Bunlara uyacaksınız diyor bir taraftan da. Yani Güçlüler Kulübü'nde olmadığınız sürece Güçlüler Kulübü'nden empoze edilen birçok şeye uymak zorundasınız ve uyacağınız bu tür şeyler size ister istemez arkadaşlar bu süreç sizi ister istemez belli bir bütçe kısıtına, bütçe sıkıntısına götürecek. O zaman şöyle bir şey var. Önleyici hekimlik diye bir şey var, hepiniz bilirsiniz. Yani hasta olmadan doktora gitmek, check-up yaptırmak. Önleyici hekimlik denilen süreç aslında son derece ucuz. Allah korusun ciddi bir hastalığa yakalandığınız zaman o ciddi hastalığın maliyeti, yani hayatınıza kastetmenin de ötesinde maliyeti sizin sonunuzu daha da hızlandırabiliyor. Çevrenizdekileri de çok üzebiliyor. Maddi gücü yeterli değilse insanlar keşke olsaydı da yaşar mıydı bilmem ne, ömür boyu vicdan azabı da çekebiliyorlar. Dolayısıyla önleyici hekimliğe inanmak ve tedbiri önceden almak gerekiyor. Yani bunu özellikle söyleyeyim. O E C D'nin çok ilginç bir e, haberi var. Diyor ki Endonezya ile ilişkiler ve üyelik konusunu tartışmaya açtık. Yani Endonezya üyemiz olabilir. Şimdi Organization for Economic Cooperation and Development, yani işte ortak işbirliği için ekonomik falan filan her neyse bir Paris merkezli kurum. Önemli bir kurum. Endonezya'nın o grubun içerisinde olması önemli. Ama Endonezya'nın yeri benim için e, bu noktada sizlerle paylaşmam gereken bir önem barındırıyor. ASEAN e, bölgesinde. E, bunların hepsi Çin'in, hani Çin karşıtı demeyeceğim ama Çin'e karşı bir blok oluşturmuşlar. Karşı derken biz Çin'e karşıyız anlamında değil. Biz de kendi içimizde bir korumacılık, kendi içimizde ticareti serbestleştirme, kendi içimizde büyüme. Bunların da çok önemli dinamikleri var. E, ve e, ASEAN bölgesi e, Aklıma gelen bir şey not aldım da. Çok önemli bir bölge. E, birkaç trilyon dolarlık ekonomilere e, ulaşmış bir, e, bir bölge. Ve en önemlisi de hepsi deniz üzerinde ülke. Bunların birçoğu da ada devlet. Dolayısıyla okyanus ekonomisinden e, maksimum şekilde faydalanabilme ihtimali olan yerler. Bu arada Uluslararası Finans Enstitüsü bir küresel borç raporu yayınladı. Bunun detaylarını haftaya gireceğim. O rapor e, elimde ama henüz çok detaylı inceleme imkanım olmadı. Esasında geçen hafta Cuma günü geldi ama e, işte biliyorsunuz e, BASİFED Genel Kurulu, ondan sonra benim e, Ankara'ya gitmem gelmem derken bir zamanım olmadı. Onu da böyle bir arada monte getirmek istemiyorum. Çünkü küresel borç raporu. Yalnız ben size bir ödev verebilirim. E, Ege Cansen'in ödemeler dengesi üzerine yazmış olduğu son makalesi var. Ege Cansen'in yazıları Sözcü Gazetesi'nde, sözcü nokta com nokta tr'den girip Ege Cansen'in son makalesine bakarsanız hani ödemeler bilançosunu çok güzel anlatmış. Esasında ona bir e, onu, onu ona bir bakın demeyeceğim. Onu bir iyi bir okuyun diyeceğim. O bir altyapı olsun. Zaten bildiğiniz şeyler yani şöyle bir ders öncesi ısınma hareketi olarak kabul edin diye. Şimdi buradan başka bir noktaya gelmek istiyorum. Bölgesel gelişmeleri çok iyi okuyabilmek. Bakın yeni yeni terimler e, türetiliyor. Mesela dolarizasyon var değil mi? Dol, dolarlaşma diye Türkçe çevrildi. Liralaşma var değil mi? Şimdi bunların bir de küreselleşme var. Hani örnek olarak söylüyorum. Doların başına, dolarizasyonun başına D ve E takısını getirdiğiniz zaman de-dollarization, yani dolardan uzaklaşma değil mi? Deglobalization, küreselleşmeden uzaklaşma, de-Turkish liraization, o da Türk lirasından kaçış filan. Şimdi bu sabah Bloomberg izlerken Çinsizleşme anlamına gelen the China, the Chinese ya da öyle bir şey e, kulağıma çarptı. Çinsizleşme politikası, yani biz denklemden Çin'i çıkaralım istiyor ve bunun öncülüğünde şu an için Avrupa Birliği yapmaya çalışıyor ve Çin de e, Almanya'ya e, hitaben, aslında Avrupa Birliği'ne hitaben, yani böyle şeyler yapmayın, bunlar pek iyi olmaz e, denildi. Bu da önemli bir nokta. Çünkü yani Çin'in buna farklı şekilde karşılık vermesi ya da Çin ekonomisinin soğuması ya da küçülmesi, Çin'in elindeki Amerikan tahvilleri, Amerikan dolarının değeri, uluslararası finans piyasalarında faiz dengeleri, ödemeler bilançosu ve başka şeylerde sıkıntıya girebilecek. Ama bir de şunu söylemek istiyorum. Arkadaşlar, stres testleri ve senaryo analizleri var. Yani ülkelerin hassas noktalarını bilip o hassas noktalar üzerine uzun zaman oynarsanız istediğiniz şekli alabiliyor ülkeler. Şimdi bir örnek ver diyeceksiniz. Şimdi bir deniz kenarına dalgaların sürekli vurduğu bir yerde, değil mi? Kayalar aşınıyor. Yani suyun kayayı aşındırması mümkün mü? Mümkün. Sürekli çarparak. Ya da bir ağaç ısrarla büyümek istiyor. Rüzgarın yönü onu dikey değil de yatay olarak büyümek zorunda bırakabiliyor. O da kendini koruyor ama büyüyor. Yani o kayalıkların arasından otlar çıkıyor, değil mi? Kayayı deliyor filan. Şimdi bunlara baktığınız zaman bunlar da uzun vadeli stratejileri, yani orada size bir şey veriyor, ilham veriyor. Yani bu sıkıntıya rağmen, bu şeye rağmen ben ayaktayım, yaşıyorum e, ve kendimi realize ediyorum, kendimi gerçekleştiriyorum. Buradan da güzel bir noktaya gelmek istiyorum. Yani güzeli de özellikle altını çiziyorum. Kendinizi gerçekleştirme ve kendinizi realize etmenin önündeki en büyük engelin siz olduğunu düşünerek hayatta yola çıkın arkadaşlar. Yani bu önemli bir nokta. Yani beni ben yapamayan benim. Beni ben yapan yine benim. Ama beni ben yapan yine benim derken nasıl baskıyla bastırarak, vurgulayarak söylüyorsanız beni ben yapamayan da benim. Çünkü direnç noktalarım zayıf. Ve bu zayıf noktalar üzerine insanların, çevrenin, sistemin, ekonominin, aklınıza ne gelirse sayabilirsiniz. Erişmesine ve tırmalamasına izin verdiğiniz sürece bu noktada siz hiçbir şekilde kendinizi realize edemeyeceksiniz. Kendinizi realize edememek demek, kendi gerçek potansiyelinizi, tarzınızı, gerçekleştirmek istediklerinizi ortaya koyamamak demek. O zaman her yemeği tam pişmeden ocağın üstünden alıp servis ediyorsunuz. Tam pideyi mesela fırından tam pişmeden çıkardığınız zaman ne kadar korkunç bir şey değil mi? Düşünsenize, yarım pişmiş hamur ve yarım pişmiş et. Hani çiğ olsa daha iyi yani, tam öyle ye yani, değil mi? O yarımın hiçbir şekilde tadı yok. Yani zehir gibi, değil mi arkadaşlar? Yani bu, bu önemli bir nokta. Patates için de aynı şeyin e, geçerli olduğunu hepiniz biliyorsunuz. Yani tam olgunlaşmadan yediğiniz zaman patates zehirli. Olgunlaşması gerekiyor. Ondan sonra lezzet alıyor. O zaman siz olgunlaşamadan ürünleri sunuyorsunuz. Olgunlaşamadan tartışmaya giriyorsunuz. Olgunlaşamadan fikir beyan ediyorsunuz ve ciddi sıkıntılara sebep oluyorsunuz. Yani burada çok dikkatli olmamız gereken bir süreç yaşıyoruz. Biz sadece kendimizi değil, bize inanan ya da bizden bir şey bekleyen insanları da etkiliyoruz. Şimdi konuya tekrar dönelim. Dış ticarete dönelim. Uzak ülkeler stratejisi diye bir strateji var. Yani her ülke bir diğeriyle uzak ülke stratejisi yapıyor. Uzak ülke stratejisi denilen şey nedir? Yani ülkenin bir şekilde Uzak yerlere ihracat, ithalat yapabilmesidir. Mesela Türkiye'den Şili'ye, Arjantin'e ihracat. Okyanus geçeceksiniz, Avrupa'ya geçeceksiniz. Afrika tamam, iki adım ötesi o. Mesela bu noktada Kıbrıs'ın ne kadar önemli bir ticaret üssü olabileceğinin farkındasınız değil mi arkadaşlar? Yani Afrika'ya yapılacak ihracatta Kıbrıs'ı bir takım üretim bantlarına sokabilmenin, Kuzey Kıbrıs Türk Cumhuriyeti'ne. Yani çok önemli stratejik güçlerimiz var. Çok önemli stratejik üstünlüklerimiz, avantajlarımız var. Bunları çok iyi kullanmak gerekiyor. Diğer birçok ülkeye e, Türkiye Cumhuriyetler üzerinden erişebilme imkanımız var. Rusya'sından tutun Çin'ine, oradan tutun Japonya'sına varana kadar. Dolayısıyla şimdi e, bu haftaki The Economist dergisinde çok ilginç bir şey vardı. Türk dizileri dünyada dizi ihraç eden ülkeler arasında kaçıncı sırada biliyorsunuz değil mi? Yani en, en fazla dizi Amerikan dizisi. Sonra İngiliz dizileri var. Üçüncü sırada Türkiye. Türkiye dizi ihracında üçüncü sırada. Muazzam bir makale. Yani onu vaktiniz olursa okuyun, olmazsa bir gün böyle off the record bir şey yapalım. Korsan yirmi dört dakika yayını. Ben size orada tercümesinin üzerinden yorumlarımla paylaşayım. Dizilerin isimlerini falan da vermişler. Ben, ben hiç duymadığım bir şeyler ama müptelaları var. İnanılmaz bir grup. Hani diyor Amerika'da pek sevilmedi. Ondan sonra işte İngiltere'de de pek sevilmeyebilir falan diyor. Ama Muhteşem Süleyman dizisinden yola çıkarak şöyle demiş. Muhteşem Süleyman da Amerika ile İngiltere'yi fethetmeyi düşünmemişti diyor. Avrupa ile Kuzey Afrika bana yeter demişti diyor. Türk dizileri de öyle. Türkiye Cumhuriyetler, Afrika, Orta Doğu ülkeleri ve civar yetiyor. Avrupa'da birçok ülke, yani İspanya'sından bilmem nesine varana kadar Türk dizileri seyrediyor diyor. Ama Türk dizilerini e, yaratıcıları o kadar ilginç ki diyor. Mesela bir dizinin diyor ilgi çekmesi için işte bazı kırmızı noktalar içermesi lazım. Kırmızı noktalar içermiyor diyor Türk dizileri. Çünkü yasak. Ama onun yerine kırmızı noktadan daha etkili uyarıcı e, şeyler kullanıyorlar diyor. Görüntüler kullanıyorlar diyor. Ve onları da yazmış teker teker. Şimdi sabah sabah söylemeyeyim bunları. Neyse. E, dolayısıyla o noktada bir başarı var. Ve rakamında ne olduğunu söyleyeyim mi? altı yüz milyon dolar arkadaşlar. İhracattan elde edilen gelir. Yani altı yüz milyon dolar. Az bir rakam değil. Hani yalanı doğrusu eğrisi günahı bu istatistiği tutanların. Şimdi oradan e, nereye geçelim? E, uzak yakın ülkeler stratejisine geçtik. İhracat, diziler söyledik. Ha, buradan şuna geçeceğiz. İşte böyle bir şey kuruyorlar. Efendim ödemeler sistemi yapıyoruz diyor. Fintech. İşte tüm dünya bunu kullanacak. Ya kullanmasın Allah aşkına ya. Ne olur.
Yani ben dolar milyoneri ya da milyarderiysem benim ürünümü dünyanın tamamını kullanmasına lüzum yok. Benim ürünümü inanan, güvenen ama sürekli müşterim olabilecek insanlar kullansın yeter. Ama dünya çapında diye çıktığınız zaman, dünya kelimesini kullandığınız zaman itici de olabiliyorsunuz, biliyor musunuz? Yani ya bir dakika ya. Yani sen önce bir mahalleden başlasan ha, nasıl olur? Mesela bir ayakkabıcı vardı Ankara'da, hiç unutmuyorum. Abi diyor, Çin'de herkese bir çift ayakkabı satsam yeter. Allah aşkına. E nüfusuyla çarptığın zaman doğru da sen o kadar ayakkabı üretimi var mı Türkiye'nin, hiç baktın mı? E, talep olsun yaparım. Neyi yapıyorsun ya? Yani bir tane küçük atölyen var. Senede iki bin tane ayakkabı üretiyorsun. Yanına bir üç sıfır daha koy bakayım. Kaç işçi çalıştıracaksın? Ne kadar büyük bir yer. on beş dakikada batışa gidersin. Hesapsız kitapsız. Yani matematiği kullanamadığımız gibi istatistiği de kullanamıyoruz. Hayal kurarken bu ikisinden yoksun hayal kurduğumuz için hayalle kalıyoruz. Şimdi Türkiye'nin kredi teminat swapları, yani risk tarafını gösteren rakamlar iki yüz doksan sekize inmiş. iki yüz doksan sekiz, yani yedi yüzlerden üç yüzlere indiğini kabul edelim. Yani yarıdan fazla düşmüş. Şimdi bu noktada Türkiye müthiş bir sermaye akışı gelmesi gerekiyor değil mi arkadaşlar? Acayip bir para gelmesi gerekiyor. Niye gelmiyor? O zaman bir bağlantı kuralım bir şeylerle. Efendim O E C D'nin içinde bir mali Financial Action, mali eylem görev gücü diye bir grup var. Bu grup işte kara parayla ilgili bir grup. Kara paranın aklanmasına yönelik bir grup. Bu kara paranın aklanmasına yönelik olan grup Türkiye'yi yine gri listede tutmaya devam etti. Zaten gri listenin bir üstü de siyah liste. İşte Sayın Şimşek açıklamalarında dedi ki biz işte gri listeden çıkmak için teknik hazırlıkları tamamladık. İşte bunun alt yazısında ne olduğunu, benim nasıl yorumladığıma falan girmek istemiyorum ben. Ama ortada bir realite var. Diyor ki Türkiye e, gri listede olduğu sürece istediğiniz yabancı yatırımı faize rağmen de kura rağmen de biraz zor çekersiniz. İstediğiniz yatırım, ama yine yatırım çekiyorsunuz. Size para veriyorlar çünkü verdiğiniz faiz oranı çok yüksek. Hatta geçenlerde altına endeksli sukuk ihracı yapıldı bildiğim kadarıyla iki buçuk milyar dolarlık. Şimdi bu noktada yabancı sermaye çekememenin ciddi bir şeyi var, sıkıntısı var. Çünkü bu insanlar birbirleriyle konuşuyorlar. Yani yarın öbürsü gün Amerika'nın yaptırımlarına takılırsak, en büyük endişeleri bu. Çünkü Amerika yaptırım gücü olan bir ülke. Yanına da üç beş tane Avrupa Birliği'nin baba ülkesini, işte Kanada'yı, Japonya'yı bilmem neyi alınca yani dünyanın gücü ellerinde, yüzde elliden daha fazlasını tutuyorlar ve bunlar ticarette, efendim para transferlerinde, benzer diğer işlerde sizin hani arm twisting dediğim, yani kolunuzu yakalayıp bükerlerse hareket edemiyorsunuz. Yani bunu yapıyorlar, yapabilirler de. Dolayısıyla burada sıkıntılı süreçler var. Şimdi sıkıntılı süreçler derken temerrüt dedik, kredi temerrüt swapları dedik, süreçler dedik. Biraz da sözleşmelerden bahsedelim isterseniz. Bakın, akıllı sözleşmeler ve blockchain hikayesindeyiz şu an. Biz daha normal sözleşme denilen hikayeyi aşamadık. Ne hukuk ne de yaptırım gücünde. Bakın, Türkiye'de çek ve senet hala çok ciddi bir sorun. Çok ciddi bir sorun. Yaptırımlar da ciddi bir sorun. Yani şöyle söyleyeyim. Piyasada, bakın piyasada dolandırıcılık yapanları, borcunu zamanında ödemeyenleri, karşılıksız çek senet verenleri ve tek kelimeyle istismar için piyasada olanları ayıkladığınız zaman piyasa ne kadar mükemmel çalışacak, değil mi? İşte kara para aklaması da öyle. Şirketlerin işte doğru dürüst zamanda iş yapmaları, siparişleri yetiştirmeleri, yetiştirmeleri de öyle. Dolayısıyla insanlar ayakta kalmak için bir, iş, bir şeyler yapıyorlar ve ister istemez bu dolandırıcıların yani benzer türde insanlar tuzağına düşebiliyorlar. Ama az sayıda mazlum insan düşüyor. Ama maalesef çok sayıda açgözlü insan da işte token'dı, işte kripto borsasıydı, bilmem neydi. Yani eğitime, ben buradan söylüyorum. Bakın buradan söylüyorum. Eğitime bin lira günlük ya da yarım günlük kişi başına para vermeyen insanlar sahtekarlık şebekesinin eline düşüp elli, altmış, yüz milyon lira kaptırıyorlar. Ya bunlara üzülmek mi lazım bilmiyorum. Ya kusura bakmasın kimse, ben üzülmüyorum. Buradan söyleyeyim. Ben üzülmüyorum. Dolandırıcılık şebekelerinin eline açgözlülükle düşüyorsunuz. Zaten bir tane üçkağıtçı var. Bir de açgözlü grup. Bu ikisi bir araya geldi mi tadından yenmiyor. Ya tam iki buçuk milyar liralık bir, bir şey olmuş efendim. Token bilmem neydi. E, tamam. Yarın beş milyar. İşte Thodex'te bilmem ne gitti. O elinde yumurtayla gezen çocuk vardı. O bilmem ne kadar götürdü. Bir de bunların borazanca başını yapan insanlara bakın. Sıfır eğitim, sıfır bilgi. Ama kendi kategorisinde olan insanları böyle balın sineği çektiği gibi, bilmem neyin neyi çektiği gibi, hani böyle zarif konuşayım. Pat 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 topluyor hepsini. Ve dolandırılan insanlar arkasından ne diyor biliyor musunuz? Devlet nerede? Ya kardeşim, sen varsayalım bir milyon lira yatırdın, üç milyon lira kazandın. O üç milyon liranı ne kadarla devletle paylaşacaktın ya da fakir fukaraya verecektin de batınca devlet, kazanınca sen oluyorsun.
Devlet gelip senin kulağına mı söylesin aman yatırma buraya para diye? Bilgi var, eğitim var. Aç oku. Yatırım nedir, yatırım ne değildir? Sen internet sitelerine nereleri geziyorsun? Nelere bakıyorsun? Dolayısıyla bence dolandırıcılık yüz bir dersinin bütün seviyelerde okullara konması lazım. Yani kısa yoldan, kestirme yoldan zengin olma yok arkadaşlar. Yok ona yatırmış birisi de bu kadar olmuş, on beş kat olmuş. Şimdi ne? Buyur sen de yatır. Para kazanmasını da bilmiyorsun, harcamasını da bilmiyorsun. Batınca bağırıyorsun. Buradan devam edelim. Sözleşme çok önemli. Yani nasıl bir sözleşmeye taraf olduğunuzu bilmek zorundasınız. Sözleşmeden kaynaklanan yükümlülüklerin yerine getirilememesi durumunda hangi hukuki yaptırımlar olacak? Arkadaşlar dolandırıcılık eğitimini almanın temel yollarından bir tanesi de sizin bir vatandaş olarak haklarınızı, hukukunuzu bilmeniz. Hakkını, hukukunu, yurttaşlık haklarını bilmeyen insan olabilir mi? Hesap soramayan insan olabilir mi sizi yönetenlerden? Veya devletten, kamudan dilekçe verme hakkı, bilgi isteme hakkı, her şey. Siz yurttaşlık görevlerinizi, yurttaşlık e, haklarınızı bilmediğiniz zaman yurttaş olamıyorsunuz. Yani yurttaşlık seçimden seçime güler yüzlü insanların biz en iyisini yapacağız, oylarınızı bize verin demeleri gibi bir e, şeye, e, sürece dahil olmamanız gerekiyor. Duygusallıktan uzaklaşmanız gerekiyor. Rasyonel olmanız gerekiyor. Yani son konumuz da çiplerle ilgili. Çip çok önemli bir nokta. Nvidia ile ilgili N V I D A güzel bir grafik yayınlandı. Korkunç getiri, inanılmaz bir getiri sağlamış Nvidia. Yani tahmin, hayal bile edemeyeceğiniz bir o, getiri. Japonya T M, T S M C, Taiwan Semiconductor Manufacturing Company, T S M C'ye beş milyar dolarlık yatırım imkanı daha vermiş Japonya'da. Gel demiş, otur burada devam et. Çok büyük paralar veriyor. Yani Tayvan'ın o yarı iletken dediğimiz çip yapan firması Japonya'da da e, üretecek. Orada da üretime e, devam edecek. E, çip gelişmelerini yakından takip edin lütfen. Yani en önemli takip etmeniz gereken şeylerden biri bu. Hocam peki bunun, bunun yanında bize bir de vitamin verin deyin. Vereyim ben. Yani güçlü antibiyotin yanında vitamin olarak da beş G teknolojilerini takip edin. Yani çip ve beş G çok yakından alakalı iki şey. İşte altı G'ye, yedi G'ye geçmişler falan, yok öyle bir şey daha. Yok, çok kolay bir şey değil o. Yani onlara geçebilmek için çaba gösteriliyor. Geçilecek tabii ki neticede. Bu sürecin dışında kalmanın maliyeti çok büyük. Ve sizlere bir kitapla tanıştıracağım. Editörlüğünü bizim Yapay Zeka Derneği'nden çok genç bir arkadaş yapmış. Doçent Doktor Derya Gül Ünlü sağ olsun bana da göndermiş. Kitabın adı Dijital Duygu, Korkudan Nefrete, Yastan Emojilere Dijital Duyguyu Anlamak diye. Ee, içinde Sanırım bir, iki, üç, dört, beş, altı, yedi, sekiz makale var. Ee, yazarları, bazıları tek yazarlı, bazıları birkaç yazarlı. Mesela dijital nefreti yedi yıl sonra tekrar betimlemek, algoritma güdümlü nefret ve çözüm önerileri, ilginç bir makale. Üzüntü paylaştıkça azalır mı? Dijital ortamda yas tutma, anma ve iyileşme pratikleri üzerine. Duygusal iletişimin dijital hali emojiler diye bir makale. Dijital ortamda siyasal iletişim mesaj stratejisi olarak korku duygusunun kullanımı üzerine. Dijital duyguların yörüngesinde izleyicinin algoritmik döngüsü. FOMO, herhalde Fear of Missing Out, bir şeyleri kaçırma korkusu ve binge watching ilişkisini öneri sistemleri üzerinden anlamlandırmak. Binge watching ne demek bilmiyorum ama e, muhtemelen siz de bulursunuz ama şurada hani kullanmışken bir bakalım. Binge watching makalenin içinde binge watching seç izle voice Türkçe'ye aşırı izleme, tıkanırcasına izleme, seri izleme, aralıksız izleme şeklinde çevrilen binge watching. Wow. Aşırı izleme, tıkanırcasına izleme, seri izleme, aralıksız izleme. Güzel bir terim. Binge watching ilişkisinin öneri sistemleri üzerinden anlamlandırmak diyor. Bir başka makale dijital iletişim çağında bir unutma biçimi olarak dijital amnezi, yani e, dijital amnezi bir hastalık tarihçesi, tıp terimi. Yani dijital anlamda bakıyoruz, bir sürü şeyi unutabiliyoruz. Bir de sosyal medyada duygu pratikleri, farklı yaş ve cinsiyet gruplarının deneyimleri diyor. Ee, Sarmal Kitap Evi'nden çıkmış. Şöyle e, bu kitabı da sizlerle paylaşayım arkadaşlar. Hmm, kitabının bilgisi de aşağıda. Hani fotoğrafını çekmek isterseniz diye. Okey. Sanırım zamanımızı doldurduk. sekiz elli dokuz. Haftanın önemli gelişmeleri neler var? Nelere odaklanalım? Odaklanacağımız en önemli şey yabancı sermaye girişi olsun. İşte faizi sabit tuttuk. Bir sonraki aşama ne olacak? Çünkü Mart ayındaki faiz e, kararı da çok önemli olacak. Türkiye'ye yabancı sermaye girecek mi? Kurlar tutulabilecek mi? Altın artacak mı? Bakar mısınız? Bunlardan başka bir şey yapmıyoruz ama kimse orta vadeli uzun bıraktım artık. Orta vadeli strateji belirleme noktasında ben neredeyim, bir süre sonra nerede olacağımı çok iyi e, belirlemek gerekiyor. Ya bunun için yardım alın. Yani yardım alın, destek alın. Yani bunu almadan yapamazsınız. Siz hasta olduğunuz zaman bir dakika ya benim işim var. Yarın kendime şöyle bir apandis sorunu var. Kesip çıkaracağım apandisi diyor musunuz? Ya da kendimi göz ameliyatı yapacağım diyor musunuz? Uzmanına gidiyorsunuz. Burada niye uzmana gitmiyorsunuz?
Batışı bekliyorsunuz. Hatta böyle çok güzel bir söz var. Onun İngilizcesini ve Türkçesini söyleyip kapatıyorum dükkanı. If you are not planning, you are planning for failure. Efendim, Türkçe meali, eğer planlama yapmıyorsanız batışı planlıyorsunuz demektir. Çok hoşuma gider bu söz. Evet, benden bu kadar. Hepinize teşekkür ediyorum. Herhalde yirmi dört dakika oldu.